Merhaba arkadaşlar, ben Nedim ve bugün sizlerle arkadaşlar Panini 2017 futbolcu kartlarını açacağız. Böyle göstereyim arkadaşlar. 3 tane paketimiz var. Tanesi 3,5 lira. Alabilirsiniz yani. Kırtasiyelerde ve D&R'lardan bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk kartımız. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Beşinci kartımız. Altıncı kartımız arkadaşlar. Bu ilk paketimizden çıkan kartlar. İkinci paketimizi açıyoruz. Bir dakika. Evet. Evet. İlk kartımız. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Beşinci kartımız ve altıncı kartımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi son paketimizdeyiz. Bir dakika. Evet. İlk kartımız. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız. Jordi Alba. Beşinci kartımız. Ve altıncı kartımız. Evet arkadaşlar, ben belki bu kartları çekilişe koyabilirim. Belki size küçük bir çekiliş yapabilirim 100 aboneye geldiğimde. Böyle dosyasıyla falan size vereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.